Belly botları yüklendik, yine gidiyoruz arkadaşlar. Bakalım bu sefer neler olacak. Tutsak da tutmasak da her defasında çok eğleniyoruz. Onun için çok sorun değil bize. Ara sokaklardan geçe geçe Mera'ya ulaşacağız inşallah. Umarım ölmezsek. O zaman hadi bakalım. Açlığımızı hallediyoruz. Doyuyor mu? Ağzımda pas ağız.
Keşke, keşke kısır olsaydı yeseydik.
Kızım! Kızım ver bana. Kahve içe içe gidiyoruz bakalım. Ee, deniz iki knot rüzgar var denizde gideceğimiz yerde. sıfır bir sıfır iki e, dalga çok güzel olacağı benziyor. Bakalım. İnşallah keyifli bir av olacak. Ne içiyorsun lan sen?
Alparslan, bu bardağı almazsan bu benim olur.
<laughs> yedi aydır bardağı benim arabamda da arkadaşımın. Ona çöküyor şu an. Gün doğdu biraz ama olsun. Şansımıza bak, deneyeceğiz yine. Yumurtalık kentleşmesini görüyorsunuz burada. Burada da Oğuzhan sabah cuarasını yaktı.
Güzel.
İçmeyin, içmeyin sigara. İçin ya, keyfinize bakın. Kim ne istiyorsa onu yapsın. Evet, botumuzu indireceğimiz yere geldik. Arabamızı uygun bir yere park edeceğiz. Ee, buradan sahile çıkacağız birazdan. Botumuzu şişireceğiz. Enerjimizi aldık buradan. Buradan şişiriyoruz şu an. Birazdan hazır olacak. Verin gazı, bir ilerleyin bakalım. Güvenliğinizi alın öyle. Vur. Vur. Vay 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 vay. Şimendifer motoru gibi yemin ederim. Şimdiden bir yüz metre aldın ha.
Aynı metresi daha uzak.
Güzel, geliyorum. Sonarı bağladıktan sonra.
Ben bunu doğru koymuşum.
Sonar arayacak. Paletlerimizi aldık. Paletlerimizi giyiyoruz. Masamızı takalım. Lazım oluyor bize. İllaki. Biraz açığa gitmemiz lazım ama.
Biraz açıkta yapayım. Kardeşimi çekiyorum yine. Çekici görevi yapıyorum. Çekici geldi hanım. Çekici ayağınıza geldi. Bot kenarı. Aha çakmak. Aman botta patlatma yakıp. Evet arkadaşlar. Dipte henüz bir şey yazmıyor. Birkaç ufak tefek gördük. Bari atalım dedik. Büyük bir şey görmedik. Oğuzhan da orta suyu tarıyor, dibi tarıyor, üstü tarıyor. Ben tamamen dibe kilitlendim. Aka aka gideceğiz. Aktıkça yeniden döneceğiz. yedi noktadaydık, yedi metredeydik. altı yedi, altı sekize düştük. Bizi kıyıya doğru attıkça biz tekrar çıka çıka deneyeceğiz bütün alanları. O gitti mi? Al onu abi, yenir o. Hayırlı olsun kardeşim.
Gitti.
Sürüler altımızdan geçiyor ama bakacağız. Hala dipte bir şey yok. Zorlamaya devam ediyorum. Küçük balıklar yazıyor. Hedefimiz büyük. Arkadaşlar bir şeyler bindirdik. Güzel bir orfoz. Kepçemizi alalım. Çok tatlısın. Çok tatlısın. Çok güzelsin. Çok. Çok güzelsin. Ama seni bırakmak zorundayım. Çok güzel. Şu güzelliğe bakın arkadaşlar. Bunlar koruma altında balıklar. Çok da güzeller. Bırakacağız. Bırakamıyoruz. Canını yakmadan bırakmam lazım. Güzel. Bekletme. Çok tatlısın ama seni bırakmak zorundayım. Bye bye. Bırakıyorum. Evet. Alt taraf yavaş yavaş büyük yazmaya başladı arkadaşlar. Biz de yemlerimizi dipte gezdirmeye başladık. Lan çık. Burada kum da alacağız birazdan, haberin olsun.
Evet, sırtı çeke çeke dibi taramaya devam ediyoruz. Şimdilik altı buçuk metredeyiz. Birazdan yine sekize doğru gideceğim. Bir kaya lazım bana. Kayalık alan bulup etrafında avlanmaya çalışacağım. Çok güzel istavrit, hemen çantana. Hemen. Orta suda istavrit var demiştim ya. Hop, ipliğini aç. Helal olsun. <laughs> İpini aç. Tamam, daha hala istavritler geziyor. Devam. Ben de <laughs> büyüklerin peşindeyim dipte. Abi istavrit sürüler var, bir sürü bu arada.
Abi bu istavrit mi şu an? İstavrit tutulur mu elle?
Evet, tutulur, hiçbir şey olmaz. İstavrit masum bir balık. İstediğin gibi tutarsın.
Çünkü oltanın şeyi açılmış.
E, İstavrit tutacaksın elinle, alıp atacaksın çantana. Diye tutacaksın. Tamam.
Tutacağım da abi şu an şu elime su saplanmasın diye şunu almaya çalışıyorum elime.
Neyse. Ha. Tamam.
Şimdi filenin açık yerini bulacağım. Alttaki şeyi sokar mı?
Yok abi. O balığı kaçırma da <laughs> başka bir şey istemiyorum. Arkadaşlar saat dokuz buçuk civarı. Fena sürüler yazmıyor. Biz daha büyüklerin peşindeyiz. Ee, ben birkaç tane geride aldım bıraktım. Daha doğrusu orfoz aldım bıraktım. Ama beklentimiz kum. Denemeye devam edeceğiz. Kendimizi de güneşten koruyoruz gördüğünüz gibi. Size de çok öneririm. Aşırı rahat av yapıyorum şu an. Devam edelim. Zıplatmaya devam. Tekrar büyük silikonla sırtıya çıktım. Bakalım neler olacak. Henüz bir balık göremedim dipte. Küçük küçük sürüler var. Şansımıza. Ufak ufak sürüler yazıyor. Dinleneceğimiz yere geldik. Botları şöyle ağacın altına çektik. Nefis bir yer. Burada dinleneceğiz. Buz gibi burası bu arada. Sepserin. Oğuzhan, ne haber? Neyse. Evet, mabedimize geldik. Poğaça yedik, suyumuzu içtik. Bir saat falan dinlenip devam edeceğiz. Mekan serin. Botları buraya yığdık. Ee, şöyle bir bir buçuk saat sonra falan suya çıkmış oluruz. Bu sefer olacak. Dalgalı denizde belly botla av maceramız devam ediyor. Ee, böyle yavaş yavaş gidebiliriz Oğuzhan. Değil mi? Baktık ilerleyemiyoruz. Geri gidiyoruz kıyıya. Bir şey yaparız. üç buçuk metreden başlattık avımızı. Dev bir balık kaçırdım arkadaşlar. Kayda alamadım. O an boğuşuyordum. Ama inanılmaz sert bir hareketle yemi ortaya çekti. Hala dipte yazıyor büyük balıklar.
Bakalım. Şansıma. Hala dip büyük balık yazıyor. İyi olurdu. Erken bırakıyoruz yani.
Abi Antakya sos döner.
Anlıyorum da işte asıl hedefimizin dışında hareket ediyoruz şu an. Ona Evet, avımız sona erdi. Eşyalarımızı toplayacağız. Arabamızı park ettiğimiz yerden alıp toparlanmaya başlayacağız. Evet arkadaşlar, güzel bir av oldu aslında. Yani keyifli diyelim. Çok balık yok ama ee, birkaç orfoz yakalayıp bıraktık. Çok büyük bir ee, kum lagosu yakaladım ama balıkla uğraşmaktan kaydını e, alamadım. Balığı kaçırdım sonrasında. Birkaç metre kala kaçtı ama bayağı büyüktü. Önce taşa takıldı sandım. Ama bence keyifliydi yine ya. Ne diyorsun Oğuzhan?
Yani bence de güzeldi.
Sen bayağı eğlendin.
Yerimiz güzeldi aslında.
Evet evet.
Ağaçların olması, botu indirdiğimiz yerde güzeldi.
Ne? Uyumamız, ağaçların
Gölgede olmamız güzel bir şey.
daha da sıcaklar basmadan böyle bir av keyifli oldu. İleriki avlarda görüşmek üzere diyoruz o zaman. Kendinize iyi bakın. Gün batımı. Evet, günün sonu arkadaşlar. Yenmiş dönerler. Yorulmuş bir cilt. Yorulmuş bir vücut. Hala sallanmakta olan bir kafa. Hoşunuza gitti mi? Şu sarımsaklı mayonezi ağzına sıksana, çok güzel oluyor. <laughs> İyi, keyifli seyirler.